Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Freedom IPTV'nin güncellemesiyle beraber Oblivion Streams adında bir eklentinin tanıtımı ve yüklemesini yapmaya çalışacağım. İkisini de aynı repodan yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz hemen yüklemelerden başlayalım. Buyurun. Evet, yüklemeye geçerken şunu belirteyim. Bu eklentileri istediğiniz yapının üzerine ekstra olarak yükleyebiliyorsunuz. Yani Pulse, Top Tutorials gibi yüklemeler yapmışsanız onların üstüne yükleyebiliyorsunuz. Sistemin altından dosya yöneticisine, oradan kaynak ekleye girip şu ekranda gördüğünüz, büyük olarak gördüğünüz adresi gireceksiniz. Bu adresle iki tane eklentiyi de repo şeklinde oradan içerisinden alıp yükleyeceğiz arkadaşlar. Ben isim olarak FR diyorum. Freedom'ın FR'si. Siz istediğiniz ismi verebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi FR çıktı oradan. Oradan çıktığınız zaman sistem üzerine tıklayıp eklentileri, eklentilerden de her zamanki gibi zip dosyasından yükleye girip FR'yi buluyorsunuz. Oradan ilk önce ben Oblivion Streams'ı tıklıyorum ve yüklemesini yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ altta etkinleşecek birazdan. Daha sonra aynı Oblivion'un hemen altından Freedom IPTV'ye tıklıyorum. Evet, etkinleşti. Freedom IPTV'yi de tıklayıp onda etkinleşmesini bekliyoruz. Bu arada beklerken hemen ana menüye dönebiliriz. Ana menüye dönerken zaten o etkinleşecektir kendiliğinden. Geri geri gelip ana menüye gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Freedom IPTV'de etkinleşti. Şimdi videolardan eklentilere girerseniz oradan ikisini de yüklü olarak göreceksiniz. Freedom IPTV'ye tıklayıp içine bir girelim bakalım. Oradan daha önce iki defa Enter Here diye yapıyorduk. Burada tek Enter Here, tek tıkla girebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi içi dolu dolu. Ben telif haklarından dolayı içlerine girip tek tek anlatamıyorum. Ama siz kendiniz içlerine girip içerisinde neler var bakıp bulabilirsiniz. En altta IPTV VOD Updated diye bir yer var. Oraya da girmenizi tavsiye ederim. Orada Exodus tarzı bir şeyler var diyebilirim. Oblivion Streams'e girelim. Oradan da değişik eklentiler, değişik kanallar var. Ben sadece telif haklarından dolayı dediğim gibi sadece yukarıdan aşağı doğru şöyle bir göstereceğim sizlere. Siz kendiniz içine girip deneyebilirsiniz. Tek tek kanalları girip bakabilirsiniz diyorum ve arkaya doğru dönüyorum. Yalnız şunu söyleyeyim, F4M Tester lazım. Bunlar için F4M Tester'ı yüklemek için hemen diğer Top Tutorials'ın adresini girmenizde fayda var. Onunla yükleyebileceğiz. Hemen sistemin altından dosya yöneticisine, daha önceki videolarda anlatmıştım ama yine de anlatayım. Kaynak ekle girip şu adresi gireceksiniz. Top Tutorials'ı ben daha önce girdiğim için şu adresi gireceksiniz arkadaşlar. toptutorials.co.uk/kodi. Onu girdikten sonra sisteme girip eklentilere, eklentilerden zip dosyasından yükleye girip oradan Top Tutorials'ın dosyasını bulup repolara gireceksiniz. Ve oradan da Pakistani Repository Shani diye bir şey var. Ona tıkladığınız zaman onun reposunu yüklüyorsunuz. Oradan depoya girip depoya gireceğiz. Evet, eklenti Etkinleştir. Depodan girip Shani's Add-on Repository'e girip ve video eklentilerine gireceğiz. Oradan da F4M Tester'ı etkinleştireceğiz. Ben daha önce yüklediğim için tekrar kaldırıp sizin için örnek olması açısından tekrar yüklüyorum. Yükle deyince zaten o yüklemiş oluyor. Gördüğünüz gibi hemen yükledi. F4M Tester olmadan diğer eklentileri oynatamıyorsunuz arkadaşlar. Yani videolar açılmıyor. O yüzden onu yüklemenize fayda var diyorum ve videoyu da bununla bitiriyorum. İyi günler. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz videoyla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler. Hoşçakalın.